Bilim dünyasında eğlenceli bir yolculuğa hazır mısın? TÜBİTAK Bilim Genç.
Merhaba gençler. Eminim sizler de fark etmişsinizdir. Astronomi ile ilgili bir şeyler okumaya kalktığımızda anlamsız bir takım sayıların saldırısına uğrarız. Diğer bilim dalları da çok farklı değil ama adı üstünde astronomik sayıları anlaması gerçekten zor. Mesela uyduları ele alalım. Alçak mesafelerde meteoroloji ve gözlem uydularının, mesela Uluslararası Uzay İstasyonu'nun yerden yüksekliği 408 km olup hızları saatte 27.576 km civarındadır. Alçak yörüngelerde daha çok meteoroloji ve casus uyduları bulunur. Çünkü eğer dünyanın çok net resimlerini çekmek istiyorsanız uydu yere ne kadar yakın olsa o kadar iyidir. O zaman niye daha da yakın, neredeyse uçakların mesafesinde yapmıyorlar diye düşünebilirsiniz. Fakat dünyaya yaklaştıkça atmosferin etkileri gözlemlenmeye başlanıyor ve uyduları yavaşlatıcı bir etki yapıyor hava direnci. Dolayısıyla uyduların ömrü çok kısa oluyor. Kısa bir süre içinde yörüngeden çıkıyorlar. O yüzden en azından birkaç yüz kilometre yükseğe atmak zorundayız bu uyduları. Kendiliğinden dünyanın çevresine dolanmaya devam etmesi için. Ayrıca ikinci bir faktör de dünyaya çok yakın olan uyduların görüş alanı son derece dar oluyor. Bunu anlamak için kağıda bir daire, dairenin dışına bir nokta koyun ve o noktadan daireye iki tane teğet çizin. Geometri dersleri biraz işe yarasın. Şimdi o iki teğetin arasındaki bölge o noktanın yani uydunun görüş alanını temsil ediyor. Kolayca fark edeceğiniz gibi nokta daireye ne kadar yakınsa görüş alanı da o kadar kısıtlı oluyor. Orta mesafelerdeki uydulardan mesela GPS yani yer belirleme uydularının yüksekliği 20.200 km, hızları 14.400 km bölü saattir. Daha uzaktaki telekom uydularının ise dünyaya uzaklıkları 35.786 km, hızları 11.052 km bölü saattir. Şimdi bu söylediğim sayılardan hangisi aklınızda kaldı? Muhtemelen hiçbiri. Ben de şahsen az önce ne dediğimi unuttum bile. Belki çok dikkat ettiyseniz mesafe arttıkça hızın azaldığını fark etmiş olabilirsiniz ama bunun dışında bu sayılar bize bir anlam ifade etmiyor. Olağanüstü bir gayret sarf edip bütün bunları ezberlemek de bu sistemi daha iyi anladığımız anlamına gelmiyor. Bu sayılar bu sistemi algılamak için doğru bir yaklaşım değil. Hava sıcaklığının 15 derece olmasıyla 25 derece olması arasındaki farkı gayet iyi biliriz. Hele de yarın gezintiye çıkacaksak. Ama demirin ergime sıcaklığı 1500 müydü yoksa 2500 derece miydi? Bu çok önemli değildir bizim için. İkisi de elimizi yakacağı için kapsama alanımızın dışında kalır ve zihnimiz bu tür bütün büyük ya da çok küçük sayıları aynı hücreye atar. Bu tarz bize yabancı gelen bir sistemi anlayabilmek için önce kendimize uygun ve anlamlı sayılarla ifade etmeliyiz. Mesela uydunun dünyaya olan uzaklığını kilometre yerine dünyanın yarıçapı cinsinden ölçebiliriz. Aynı şekilde araba ve trenler için çok tanıdık, çok mantıklı olan kilometre bölü saat birimi uyduların hızı için hiç de mantıklı değil. En iyisi hızı değil, periyodu ölçelim. Periyotla kastettiğim uydunun dünyanın çevresine tam olarak bir tur atması için gereken süre.
Zaten yarıçapı ve periyodu biliyorsak basit bir geometri formülü olan 2 pi r bölü t'den hızı kolaylıkla bulabiliriz eğer istersek. Gelin şimdi bu yeni birimlerle bir daha deneyelim. Dünyayı bir elma, uyduları da çevresine dönen meyve sinekleri gibi hayal edersek sistemi gözümüzde canlandırmamız daha kolay olacak. Alçak yörüngedeki uydular, mesela Uluslararası Uzay İstasyonu 0.06 yarıçap yüksekliğindedir. Yani Dünya 10 cm çapında bir elma olsaydı, o da kabuktan 6 mm yukarıda kalacaktı. Yani uzaya giden uyduların bazıları aslında atmosferden birazcık kafasını çıkartıp hemen geri dönüyor. Bu uydunun periyodu 1,5 saat, yani günde 15 kez dünyanın çevresinde dönüyor. Orta mesafedeki GPS yani yer belirleme uyduları dünyanın 3 yarıçapı kadar uzakta ve yaklaşık 12 saatte yani yarım günde tam bir tur atıyor. Dünyadan baktığımız zaman bu uydulardan en az 4 tanesini görebilmemiz gerekir yerimizi doğru belirlemek için. Bu uyduların bunu nasıl becerdiği de aslında başlı başına bir inceleme konusu. Onu daha sonraki bir konuşmamızda geri dönüp inceleyelim. Bu uydular daha düşük mesafede olsalardı çok daha fazla uydu fırlatmak gerekecekti ve maliyet o açıdan artacaktı. Daha uzakta olsalar gerekli uydu sayısı azalacak fakat her bir uyduyla iletişim kurmak için daha fazla enerji harcamak gerekecekti. Her türlü mühendislik sisteminde bu tür maliyet hesapları yapılır, yapılması gerekir. Hatta belirleyici faktörlerdendir. Gelelim uzak yörüngedeki telekom uydularına. Bunlar 5.6 yarıçap uzakta ve periyotları bir gün. Evet, tam bir gün. 24 saat. İşte doğru birimlerle yaklaştığımız zaman kilometre bölü saat cinsinden hızlarla uğraşarak göremeyeceğimiz bir şeyi hemen fark edebiliyoruz. Bu uydular, telekom uyduları dünyaya göre hep aynı yerdeler. Yani bir nevi kule gibi. Hep dünyadaki aynı bölgenin tam üzerine denk geliyorlar. Zaten o yörüngeye atılmalarının sebebi de bu. Dev bir anten gibi davranıyorlar. Eğer televizyon yayını yapıyorsanız aynen böyle bir şey istersiniz zaten. Uydu deyip de aydan bahsetmemek olmaz. Ayın uzaklığı da 60 yarıçap ve periyodu yaklaşık 28 gün. Şimdi bütün bunları bir araya getirelim. Kendimizi yıllar önce yaşamış ünlü bilim adamı Kepler'in yerine koyalım. Uyduların yörünge yarıçapı ve periyodu arasında bir ilişki kurmaya çalışalım. Benim biraz önce verdiğim sayılarla bu ilişkiyi kurmak zor çünkü mesafeleri dünyanın yüzeyinden ölçtüm. Ama o sayılara bir eklerseniz o zaman yerin yüzeyinden değil yerin merkezinden ölçmüş olursunuz. Tabii kilometre cinsinden ölçseydik 6371 eklememiz gerekecekti. Biz zaten yarıçapla ölçtüğümüz için sadece 1 ekliyoruz. Gördüğünüz gibi doğru birimlerle çalışmak işleri çok kolaylaştırıyor. Mesafe arttıkça periyodun da arttığı fakat bu ilişkinin doğrusal olmadığı açık. Mesela Ay telekom uydularından yaklaşık 9 kat daha uzakta ama periyodu 9 kat değil, yaklaşık 27 kat daha büyük.
Biraz kurcalarsanız en basit hesap makinesiyle bile rahatlıkla t kare bölü r küp eşittir sabittir sonucuna ulaşabilirsiniz. Yani periyodun karesiyle aradaki mesafe olan yarıçapın kübünün birbirlerine oranı sabit çıkıyor. Elbette Kepler 1600'lerde bu keşfi yapmak için çok çok daha fazla uğraşmış, çok daha olağanüstü, insanüstü bir efor sarf etmiş ve çok daha fazla veriyi incelemişti. Tabii o zaman elde insan yapımı uydular ve onlara ait veriler yoktu ama belki daha önemlisi o zamanki bilim dünyası bu benim bahsettiğim kavramlarla düşünmüyordu. Hangi kavramlar arasında nasıl bir ilişki olduğu ya da olması gerektiği de bariz değildi. Gördüğünüz gibi elinizde yeterince veri varsa ve bu veriler arasında nasıl bir ilişki olması gerektiğine dair de bir fikriniz varsa gerisi kolay. Ne çok ileri ve çok soyut matematiksel tekniklere ne de süper bilgisayarların hesaplama gücüne ihtiyacınız var yeni bir bilimsel kanun keşfetmek için. Ama işte o verileri elde etmek için yapılan deney ve gözlemler bir taraftan, yabancı bir sistemin temel parametreleri arasında nasıl bir bağlantı olması gerektiğini görebilecek kadar sağlam bir fiziksel sezgiyi elde etmek diğer taraftan çok fazla emek ve sabır gerektiriyor. Kepler olmak kolay değil.